Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle pikniğe gittik ailemle ve akrabalarımızla. Vlog çekeyim dedim arkadaşlar. Bakın karşıda görüyorsunuz. Şunu arabayla geldik. Bizim köydeyiz arkadaşlar. Vlog çekeceğim. Top. Bu ne? Acaba bu top arkadaşlar. Top. Top kilomuş arkadaşlar. <laughs> Bu topa vuracağım, vuracağım, vuracağım. Bu top gidecek. Vuramadım daha demin. Özür dilerim. Bakın şimdi vuracağım. Evet, topa izleyin. Top. Evet, top düştü. Top düştü. Evet, topa şimdi şöyle. Evet. Gölgeden de Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar daha olduğu için şuraya gözükmüyor. Yani burada oynayayım biraz.
Yine Ronaldo, yine Ronaldo, yine Ronaldo.
Evet. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar topa
Bakın bot olduğu için tabii. Devam ediyoruz.
Evet. Şimdi degal yapacağız arkadaşlar. Bu top degal. Top bakın böyle. Top kaçıyor, top kaçıyor. Ne oluyor, top kaçıyor. Arkadaşlar.
Abi baştan video giriş yapmak için uğraşıyorum.
Benim. Ya bu videoya like ve bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video daha bitmiyor. <laughs> Video 5 dakika sürecek arkadaşlar. Evet. Tekrar köstebek yuvaları arkadaşlar. Gelin bakalım. Köstebekler. Bakın arkadaşlar. Acaba biriz mi? Hazine arkadaşlar. <laughs> Bakın bakın. Böyle köstebek yuvaları. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.